Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kaç saattir uğraştığım bir lol bebek göstereceğim. Tabii kendim yaptım. İsterseniz hazır hemen başlayalım. Ponçik haklısın, gerçekten de hemen başlayalım. İlk önce şeyini inceleyelim. Böyle garip bir lol bebek var. Arkasında cırt cırtı var. Evet, umarım cırt cırtını doğru yapabilirim. Çok kötü yaptım. Evet. Paketlerimiz burada. Şimdi bu yalnız arkadaşlar şey yapmadım. Hmm. Hangi özellikleri var? Çünkü bu kağıt. Demek ki elbiseleri, kıyafetleri çok seviyor. Tamam, bunu böyle koyalım. Hı. Ee, hayır, bu başka bir şey herhalde. Hmm, bundan başlayalım diye düşünüyorum. Ee, biberon yamulmuş. Arkadaşlar biberonumuz böyle. Biberonu hemen böyle koyalım. Paketini de şöyle kenara atalım. Şimdi buna bakalım. Aa! Ay çok tatlışlar. Minik ayakkabılar. Ayakkabılar şu kenarda kalsın. Şimdi bu paketimize bakalım hemen arkadaşlar. Bakalım. Tabi açabilirsem bakabiliriz. Giysisi çok tatlı. Ve son olarak bebeğimiz. Yeşil saçlı. Çıplak. Şimdi bu böyle gelecek. Yani böyle olacak. Ayakkabılar da buraya. Bu da şöyle eline gelecek. Ben hemen size getiriyorum. Yani takıp getireceğim. Yani göstereceğim size. Eh.
Doğru düzgün yapıştırmam lazım. Yani yapıştırmam derken takmam lazım. Ayakkabıları yamuk oldu ama bebeğimiz oldu. Çok uyumsuz renklerde bir lol bebeğimiz var. Tipi iğrenç. Hiç lol bebeklere benzemiyor. Evet. Ama yine de ben beğendim yaptığımı. Ee, şunu takıyoruz. Ama şey olmuyor. Merhabalar arkadaşlar. Benim ismim yok. Ayakkabım çıktı. İnanmıyorum. Ve alamıyorum da. Heh. Aldık. Aldık. Çok talihsiz bir durum biliyorum. Benim ismim ne olacak acaba? Ee... Arkadaşlar ben ismini bulamadım. Yorumlarda lütfen yazın. Abone olmayı, like butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda kendi aklınıza geleni lütfen yazın. Yani yazmanızı gerçekten de istiyorum. İsimsiz Kara Mustafa olurum. Ee, yani. İsimsiz Kara Mustafa demesinler bana. <gasps> Sulumu unuttum. Neyse. Bye bye.